Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Stick War Legacy Challenge videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle zaten başta gördüğünüz gibi bir tane altın okçuyla bir tane WRATHNAR'ı kapıştıracağız ama yani bir tane arkadaşımız ee, hani bildiğiniz üzere Stone Giant versus WRATHNAR'ı kapıştırmış. Onun videonun altına demiş ki, de ki zaten Griffin, yani demişti WRATHNAR versus Griffin yapabilir misin diye. Yani böyle güzel isteklerde bulunan bir arkadaşımız hani gerçekten hani bazen olur ya hani böyle mesela e, biri e, mesela biriyle karşılaşırsın çok o çok iyi bir insan dermişsin, aslında tam ters çıkar. Yani aslında hani kötü bir demek istemiyorum ama öyle bir atar gider yapmış ki hani Altın Okçu versus WRATHNAR'ı kapıştırabilir misin demiş. Stone Giant versus e, WRATHNAR videosunun e, yorumların altı yorumlara gidip bakabilirsiniz demiş. E, ben de işte dedim zaten kazanacak belli dedim. Yani gayet üslupla, yani saygısız falan etmedim. E, ondan sonra demiştin ya ne biliyorsun böyle atar gider yaparak, yani ne biliyorsun belki Fırat belki e, Altın Okçu kazanacak diye e, ne demişti, ben WRATHNAR kazanacak kesin dedim. Ne biliyorsun belki WRATHNAR kazanacak diye ben, o benim Altın Okçu kazanacağımı e, zannettiğimi zannetmiş. Yani Altın Okçu'nun kaz, Altın Okçu kazanır dediğimi zannetmiş. E, ben zaten arkadaşlar WRATHNAR'ın kazanacağı kesin ama bugün arkadaşlar sizlerle beraber bu challenge'ı da yapalım. O arkadaşımızın da içini rahatlatmak istedim yani özellikle. Ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz tabii like, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın normal zorlukta giriyorum. Hatta bakın normal zorlukta giriyorum. Altın Okçu için en bakın Altın Okçu'yu şey yapıyor, hatta ilk çılgında sonra normalde giriyorum arkadaşlar. Bakın full yaptım. Bu Altın Okçu nasıl yensin? Bakın ses bu arada ha kısık değil, pardon. Kısık sandım sesi. Bakın çılgın zorlukta girdik değil mi? Çılgın zorlukta girdik. Abi WRATHNAR'ı Altın Okçu nasıl yensin? Bakın kapıştırmasını yapıyorum. Videosu şu an zaten izliyorsunuz. Bakın çılgın zorlukta girdim. Birazdan da normal zorlukta gireceğim. Bakın Altın Okçu WRATHNAR'ı nasıl alsın? Hani yani oyunu ben az hani yıllardır oynadığım için hani benim bilmediğim falan sonra arkadaşlar ben hani oyunu yıllardır oynadığım için biliyorum yani, merak etmeyin. Bakın çılgın zorlukta adamın değişiyorlar değişiyorlar. Yani hani WRATHNAR'ın çeyrek canı bile götüremiyor. Görüyorsunuz yani. Hani bakın şimdi normal zorlukta giriyorum. Hadi bu çılgın, hadi çılgın diyelim. Hadi çılgın zorluktan dolayı diyelim. Abi arkadaki adamları daha arkadaki adamların hesaba katlıyor. WRATHNAR yine alır ki. Hani bakın normal zorlukta giriyorum, tamam. Aa, okçuyu gene full yapıyorum, tamam mı? Okçuyu yine full yapıyorum. Yine bir tane altına okçu basıyorum. Yani neden ya? Hani tamam yapıyorum yani kapışmasını yapıyorum ama hani kazanan belli yani. Çok kazanan çok belli olan savaşları aslında yapmak istemiyorum ama gene de hadi yapmış olayım. Yani bir yandan da güzel oluyor. Yani sonuçta bir kapıştırma yapmış oluyoruz. Bakın şu an normal zorlukta değil mi? Bak. Arkadaki adamları da hesaba katmıyor. Arkadaşlar bakın zaten WRATHNAR geliyor geliyor geliyor. Bir tane koyuyor zaten kaçtı kaçtı vuruyor bak.
Arkadaki adamları hesaba katmayın. Adam kendi başına seksen vuruyor, seksen vuruyor. Yani WRATHNAR'ı nasıl alsın Altın Okçu? Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşımızın da içini rahatlatmış olduk. WRATHNAR versus Altın Okçu kapışması yani açık ara WRATHNAR yeniyor. Hani bunda atar gider yapılabilecek hiçbir şey yok. Yani ben hatta sonradan açıkladım. Ben WRATHNAR'ın zaten kazanacağı için ödedim dedim. O da diyor ki ben ne biliyorum belki altı on okçuyu kazanacak. Arkadaşlar hani böyle e, şeyle bırak hani böyle kazanacak e, kazanacağı hani bir V S'lerde kimin kazanacağı be, çok belli olan şeyleri bakın, bırakın ben böyle hani karmaşık şeyler de mesela iki tane ordu gösterin bana, hani biri iki tane ordu gösterin, hangi ordunun kazanacağını hangi ordunun kaybedeceğini tahmin edebiliyorum çünkü yıllardır bu oyunu oynuyorum yani, hani yıllardır bu oyunu oynadığım için biliyorum hani bu oyunu, hani bilmediğim bir şey yok. Hani o yüzden arkadaşlar yani merak etmeyin, bu oyunu ben yani yıllardır oynadığım için benim yani çok çocukluğumun oyunu zaten. Hani o yüzden e, kim kazanır kim kaybeder tahmin edebiliyorum. Onu o yüzden arkadaşlar hani böyle bana e, böyle oyunu bilmiyor e, şeyle gelmezseniz kelimelerle oyunu bilmiyor tarzı ya da böyle hani senin bildiğin gibi tarzı olmaz. Hani ben şey demiyorum zaten, böyle artistik yapmıyorum, ben en iyi bilen demiyorum ama oyunu biliyorum yani, bilmediğim bir oyun değil, onu da söylemek açıklamak istedim. Neyse kapışmayı yaptık, e, gayet e, açık ara bir kapışma oldu yani, direkt WRATHNAR'ın içinden geçti zaten. Neyse arkadaşlar o zaman bu videoda öğlen saatlerinde zaten gelen yani attığım bir video oldu. Arkadaşlar videoyu video like abone olmayı unutmayın. Görüşürüz şimdi, kendinize bakın, bay bay.